Merhaba herkese. Nasılsınız? Nasıl gidiyor her şey? Ben çok iyiyim. Sizleri görmek de güzel. Önceden haber vermem gerekirse bu bir soru cevap canlı yayını olmayacak. İncil'den öncelikle sevinmekle ilgili olan bir tane konu üzerine konuşacağız ama bunu söylemekle beraber ben bir tane soru gördüm. Kısa olduğu için çok kısa bir şekilde cevaplamak istiyorum. Sizlerden de affınıza sığınarak. <laughs> Bir arkadaş şöyle yazmış. İmanının doğru olduğu konusunda ne kadar eminsin? Yanlış çıkma ihtimalini hiç düşünüyor musun? Bu soru benim için çok önemli. Umarım cevaplarsın. Öncelikle genç kardeş sana şunu söylemek isterim. Bu aslında senin için önemli olmaması gereken bir soru. Çünkü bir başkasının ne düşündüğü veya işte onun sana ben eminim veya değilim demesi senin için bu kadar önemli olmaması gerek. Ama buranın içerisinden sana bir cevap vermem gerekirse. Öncelikle benim sadece sana buradan söylediklerim laf olarak, söz olarak tamamen boş. Yani ben sana bir şeyler söyleyebilirim ve entelektüel anlamda bazı konularda belki seni birazcık olsun ikna edebilirim. Ama eğer sen özellikle mesela bir kişi gerçekten söylediklerinde samimi mi, gerçekten inanıyor mu, emin mi, umursuyor mu? Bunları gerçek anlamda bilebilmek için kişinin sözüne değil ama eylemlerine bakman lazım. Yaşantısına bakman lazım. Yani gözlemlemen gerekiyor ki görebilesin. Çünkü İncil'de de çok büyük bir şekilde bunun üzerine bir vurgu var. Laf değil ama eylem. Tanrı'nın kendisi diyor ki onları meyvelerinden tanıyacaksınız. Bu yüzden insanları gözlemlemen gerek ki tam bir şekilde bilebilirsin. Çünkü çok kolay bir şekilde yani insanlar kandırabilirsin. Diğer türlü kesinlikle eğer lafa bakarsan sadece bu dünyada birçok kişi çoğu zaman art niyetli, bazen art niyetli olmadığı halde bile insanları kandırabiliyorlar. Bu yüzden dikkatli olmak lazım. İnsanları gözlemlemek lazım ve yaşamlarını iyi bilmek gerekiyor ki buradan bir şey çıkartabilirsin ama dediğim gibi önemli olan şey bu değil. Yani senin bir başkasının inancından emin mi değil mi noktasını bilmene veya bu konuda ikna olmana gerek yok. Çünkü bu sana ait olan bir şey. Olması gereken bir şey olması gerek. Olması gereken bir şey olması gerek. Yani bak mesela ben kendimden sana bahsedebilirim. Birkaç tane şey söyleyebilirim. En azından aklında bir fikir oluşması için. Eylemsel olarak, laf olarak değil.
Ben 7 senedir imanlıyım. Benim annem bu süre zarfında hiçbir zaman imanlı biri olmadı. Benim anneme mesela beni 7 senedir bu imanımın olduğu günler içerisinde beni çok iyi tanıyan anneme, ona mesela sorabilirsin. Deniz günlerinde ne yapıyor? İmanı gerçek mi, samimi mi, yoksa insanları mı kandırıyor? Veya işte imanlıyım deyip kendini günaha verdiği bir hayat mı var? Ha, mükemmel olduğum anlamında söylemiyorum bunu. Ama gözlemlemek gerek ki buranın içerisinden tam bir şey çıkartabilirsin. Ben mesela, yani örnek vermem gerekirse, insanların bu dünyada zenginlik olarak gördüğü ve fayda, çıkar olarak gördüğü birçok şeyden ben imanım doğrultusunda vazgeçtim. Ben mesela bu 7 sene süre zarfında çok kolay bir şekilde farklı ülkelere gidebilirdim. Farklı ülkelerden kastım Suudi Arabistan veya ne bileyim Afrika'nın fakir bir ülkesinden bahsetmiyorum. Çok kolaylıkla Kanada'ya, İngiltere'ye, farklı bir Avrupa ülkesine gidebilirdim. Hala da eğer istersem bu yönde belki şimdi bir yıl kadar daha ekstra üzerine zaman harcamam gerekebilir ama kolaylıkla ben farklı bir ülkeye gidebilirim. Daha dünyasal anlamda mesela birçoklarının gördüğü, düşündüğü üzere daha refahta, daha bol bir hayat yaşayabilirim. Ben 7 sene boyunca dünya için çalışmak istemedim ve çalışmadım da. Yani ben yaptığım mesela tercümanlık işinde ve aynı zamanda, yani tamam kafede çalıştım, yaptığım ufak birkaç tane iş oldu o oyunda ama bunları yaparkenki amacım dünyasal çıkarlara sahip olayım, bir kenarda zenginlik biriktireyim, işte şöyle şeylere sahip olayım değil. Veya ne kadar dünyadan faydalanabilirsem o kadar iyi diyerek hareket etmedim bu yönde. Ve ben dünya için çalışmamamla beraber dünyasal anlamda sahip olabileceğim birçok şeyden de, işte insanların o zenginlik olarak gördüğü, çok büyük fayda olarak gördüğü şeylerden kendi seçimimle mahrum kaldım. Ben senelerdir hafta içi her gün kiliseye gidiyorum. Yani bu tabii ki başlı başına bir büyük bir şey değil. Ben imkanım olduğu için, yakınımda bir kilise olduğu için, zamanı uyuştuğu için gidip gelebiliyorum. Ama buranın içerisinden bir insan neye zamanını harcıyor, neyle ilgileniyor, neye bakıyor? Eğer ben inandığımı söyleyip hiçbir şekilde mesela kutsal kitap okumazsam, dua etmezsem, haftalık mesela oruç tutuyorum. Neden oruç tutuyorum? Neden kiliseye gidip geliyorum? Ben işte bu kadar yaptığım, benim zaman harcadığım gönüllü işler oldu. Dediğim gibi dünyasal yönde değil ama tanrısal yönde işler yapmak istediğim için birçok şeyi bir kenara koymak durumunda kaldım. Neden? Ve bunu tekrar sana burada söylememin amacı ne seni ikna etmek ne de başkalarını ikna etmek değil. Çünkü Bir kişiyi entelektüel anlamda ikna etsem bile bu çok boş bir şey. Bir gün bir kişi tarafından söyledikleri üzerinden havada kalan bir yönde ikna olursun. Yarın başka bir şeye de başka bir yönden ikna olursun. Ondan sonraki gün tamamen başka bir şey, her şeyle beraber çelişen başka bir şey konuda entelektüel anlamda o an kafana yatan bir şekilde ikna olursun ama senin üzerine düşeni yapman lazım. Çünkü bak ben sana açıkça konuşayım. Ben emin değilim. Emin değilim çünkü biliyorum. Bunu söylerken tekrar kimsenin, en azından senin pozisyonunda bulunan insanların anlamasını veya ikna olmasını beklediğim için bunu söylemiyorum. Ben artık dünyasal anlamda entelektüel bir şekilde ikna edilmiş değilim. Yani o anlamda eminlik değil fakat biliyorum, görüyorum açıkça. Bütün bunların içerisinden de bir şey çıkartabilirsen eğer sana aklında kalacak şey şu olsun. O bilebilmenin peşinden git. İnsanlar tarafından ikna edilmek değil, başkalarının sana havada kalan sözler, laflar söylemesi değil ama bilebilmenin peşinden git. Çünkü bu gerçekten mümkün. Rab diyor ki arayan kişi bulacak, isteyene verilecek ve kapımı çalana açılacaktır. O yüzden o kapıyı çalmak lazım. Tamam? Bir gün de dışarıda benim annemle beraber, kardeşimle beraber görürsen onları bir kenara çekip sorabilirsin. Bu adam söylediklerinde gerçek mi? Gerçekten günü nasıl geçiyor, ne yapıyor falan filan diye. Benim konuşmam yerine bir başkası sana anlatsın. Dediğim gibi ne annem ne de kardeşim imanlı biri değil. Tamam, neyse. Saptık birazcık belki ama bugün sevinmek üzerine konuşmak istiyorum İncil'deki ayetlerle beraber. Çünkü çok önemli olduğunu düşündüğüm bir konu. 1. Selanikliler 5. bölüm 16. bölümde şöyle yazıyor. Her zaman sevinin ve tekrar Filipililer 4. bölüm 4. ayette Rab'de her zaman sevinin, yine söylüyorum sevinin. Bu önemli bir konu olması lazım ki sevinin diye öncelikle vurgu var. Kutsal kitap kendini çok fazla aslında tekrar eden İncil bir kitap değil ama burada sevinmekle ilgili kendini tekrar eden ve özellikle vurguyla tekrar eden bir ayetleri görebiliyoruz ve bunun da ötesinde, sevinmenin de ötesinde diyor ki her zaman sevinin. Bizim sevincimizin temeli İncil'de de yazdığı üzere hakikati görmek. Yani Tanrı gerçekten var, bizleri gerçekten seviyor ve umursuyor. Ve buranın içerisinden her konuda bize yardımcı olmak istiyor, bizim elimizden tutuyor. Onunla beraber yaşadıkça da içimizdeki karanlığı, kötülükleri, bize zarar veren her şeyi bizden anlayışla beraber arındırıp bizleri saf altın gibi kılıyor. Yani ruhumuzu temizliyor o anlamda. Ve buranın içerisinden Tanrı'nın verdiği vaatler var. Eğer hakikatin yolundan gitmeye devam ederseniz, umursarsanız, Bu hem sizin kurtuluşunuza, ebedi hayata kavuşmanıza hem de boş bir şey olmadığı gibi bu dünyada ailenizin, eşinizin, çocuklarınızın, sevdiklerinizin, yakınlarınızın da kurtuluşuna yol açıyor. Çünkü siz erdemli biri olduğunuz zaman, sevdiğiniz zaman, size yapılan kötülüğe karşı kötülükle cevap vermediğinizde Tanrı'dan güç bulup, ondan teselli bulup, doğru olanı yapmak için hareket ettiğinizde bu zincirleme bir etki olarak birçoklarına dokunuyor. Ve ettiğiniz duaların da çok güçlü bir şekilde karşılığı var. Bu yüzden Rab diyor ki sevinin. Çünkü sevinmemek için aslında bir neden yok. Ama bunları da söylemekle beraber düşünmek lazım. Yani dünyada bunca kötülük var. Acı var, sıkıntı var. Tanrı'nın İncil'de özellikle zaten önceden bizleri uyardığı üzere zulüm de görüyoruz. Bunların her biri oluyor. Peki bunların içerisinden nasıl sevinmeye geçtim, nasıl her zaman sevinebiliriz? Tanrı'nın verdiği vaatin içerisinde evet gerçekten bu saydığım her şey var. Sıkıntı var, zulüm var, acı çekiyoruz, zorluklar yaşıyoruz bu dünyada. Ama Tanrı'nın verdiği vaadin içerisinde kesin bir galibiyet var. Yani bir, boşa çaba harcamıyoruz. Yaptıklarımızın bir karşılığı var. Hem kendi kurtuluşumuz hem de başkalarının iyiliği için, başkalarının kurtuluşu için. Ve sadece ebedi hayat değil ama bu dünyada yalanlardan insanların kurtulması, saplantılardan bu dünyanın insanın işte umudunu, sevincini, mutluluğunu çalmaya çalışan sahte zenginliklerle saldıran o yönünden insanların sıyrılabilmesi için Tanrı ile işbirliği yaptığımız zaman büyük bir gücümüz oluyor. Öncelikle bunun çok büyük anladığınız zaman getirdiği bir sevinci var. Hem de bunun ebedi bir yönü var. Yani materyalden öte ruhsal bir gerçeklik var. Bunu fark ettiğiniz zaman bu yol, bu sevinç sizi zaten o yolda tutmasını sağlayan bir güç, işte dediğim gibi o huzuru, o enerjiyi, o motivasyonu insana sağlıyor. Ve bütün bunların içerisinden hatırlamak gerek ki evet her ne kadar bu sıkıntılar, zorluklar gerçek olsa da, canınızı yaksa da Tanrı'nın adaleti, tesellisi, sevecenliği, iyiliği, merhameti gerçekten mükemmel ve aynı zamanda kısıtlı değil. Bizler bu dünyayla her şeyi ölçtüğümüz için gördüğümüz kısıtlı oluyor, düşüncemiz kısıtlı oluyor. Tanrı'nın da buradaki erdemlerini, gücünü yapabildiğini de bu yönden, bu bakış açısından yaklaştığımız için kısıtlı bir şekilde görebiliyoruz ama Tanrı'nın Bu tesellisi, adaleti, sunmak istedikleri merhameti, sevecenliği, güzelliği bunların hiçbiri kısıtlı değil. Ne bu dünyayla, ne bizim düşüncemizle, ne dünyanın mümkün olduğunu söylediği yöntemleriyle hiçbir şekilde kısıtlı değil. Ve buranın içerisinden Tanrı gerçekten her şeyi başarabiliyor, her şeyi onarabiliyor, her şeyi düzeltebiliyor. Zamanı bile kaybetseniz Tanrı'nın eli uzanıyor. Kaybedilen zamanı bile geri kazandırıyor. Ve bunun için bir tane ayet hazırlamıştım zaten. O ayeti hatırlamaya çalışıyorum ama hatırlamama gerek yok. Burada var. Tara! <laughs> Romalılar 8. bölüm 28. ayette. Ve biliriz ki Tanrı'yı sevenler için ve onun amacına göre çağrılmış olanlar için her şey birlikte iyiye doğru işler. Bazı çeviriler bunu birazcık daha kalabalık bir şekilde, hatta direktman okuyayım. Aynı ayeti bazı çeviriler şu şekilde çevirmiş. Tanrı'nın kendisini sevenlerle, amacı uyarınca çağrılmış olanlarla birlikte her durumda iyilik için etkin olduğunu biliriz diye çevirmişler ama bunun daha sade, daha anlamının bulanmadığı çevirisi Tanrı'yı sevenler için her şey iyiye doğru işler diyor Tanrı'nın sözünde. Her şey iyiye doğru işler. Eski Antlaşma'da Yusuf peygamber var. İsrailoğullarından Yusuf. Onun kardeşleri kıskançlık içerisinde öncelikle onu öldürmeyi planlıyorlar. Daha sonra da kölelik için onu satıyorlar ve cidden çok sıkıntılı, zorlu bir dönemden geçiyor Yusuf peygamber. Köle olarak yaşıyor, hapsediliyor, hapsedildikten sonra hizmetçi olarak çalışıyor, orada yaşadıkları olaylar var falan da filan ama sonunda öyle bir noktaya geliyor ki tekrar kardeşleriyle karşılaştığı zaman şöyle bir şey söylüyor. Sizler başlangıçta kötülük düşünmüştünüz ama Tanrı bu kötülüğü iyiye çevirdi. İyilik için kullandı. Bizim için de bu böyle geçerli. Evet sıkıntı var. Evet hastalık, her türlü kötülük, dünyanın kandırmacası, o yolculukta ilerlerken Rab hiçbir zaman yani takılıp düşmeyeceksiniz veya bir çalının dikeni geçerken kolunuzu, bacağınızı kanatmayacak veya yokuş yukarı giderken yorulmayacaksınız, yırtıcı hayvanlar hiç saldırmayacak gibi bir zaten vaatte bulunmuyor. Hatta üstüne diyor ki bunların her biri olacak. Bu sıkıntılar bu dünyada var. Ama Tanrı'nın verdiği vaat, bu olan şeyler, eğer biz Tanrı'yı seversek, hakikati gözümüzde tutarsak ve hareket etmeye devam edersek, o istikamete varacağımız ve bunların her birinin iyiye doğru, <clears throat> iyiye doğru bizde işleyeceğidir. Yani bizlere kalıcı bir zarar, kalıcı bir yara, sakatlık vermekten öte bize bir katkı sağlayacağından bahsediyor bütün bu olanların. Ve anlıyorum, evet bu dünyada ciddi trajediler var.
Ve insan kendi kısıtlı düşüncesi içerisinde baktığı zaman bunda nasıl bir çıkar olabilir? Yani bundan nasıl bir iyilik doğabilir diye soruyor fakat işte Tanrı'ya güvenmek burada çok önemli. Çünkü Tanrı'nın böyle bir kısıtlaması yok ve ne bu dünyanın zamanıyla, ne bu dünyanın şartlarıyla, ne de bu dünyadaki olanaklarla kısıtlı değil. Bu başınıza gelenlerin içerisinden, bu kötü olayların içerisinden işte övgü ve şükran sunarsanız ve buranın içerisinden hareket ederseniz, her ne kadar o nokta içerisinde bunların iyiliğini, karşılığını göremeseniz de o yolculuğa devam etmek, yolculuğun belirli duraklarında bunun bir anlamda neden böyle olması gerektiğini ve bunu yaşadıktan sonra hareket etmenizin ve bu olanlardan ders çıkartmanızın ve kötülüğe kötülükle değil ama iyiliğe iyilikle karşılık vermenizin karşılığını da size gösteriyor. Ve birazcık uç konuşmam gerekirse, yani bu noktalara da değinmek lazım çünkü. Mesela bir sevdiğinizi kaybettiniz, bir aile bireyinizi kaybettiniz. Tamam, hepimiz biliyoruz bu dünyada ölüm var, hastalık var, sıkıntı var ama insan kendisi bunu yaşadığı zaman daha farklı oluyor. Yani şaşırıyor bir insan. Aa evet, gerçekten ölüm diye bir şey var. Yakınını insan kaybediyor. Sevdiğini kaybediyor. Hayatın boyunca belki o güne kadar her gün yanında olan kişi birden bakıyorsun yok. Ben mesela genç bir yaşta kendi babamı kaybettim. Yani ben de bunun içerisinden geçtim. Belki birazcık daha uzak bir şey olarak kedim mesela, çok sevdiğim kedimi artık benimle beraber değil, yanımda değil. Her ne kadar ölmese de artık benimle beraber değil. Yani fiziksel bir ayrılık var. Buranın içerisinden tekrar hatırlamak gerek ki bizim sahip olduğumuz her şey bir hediye. Bu dünyada bir insanlık tecrübesinden geçiyoruz. Bazı şeylere sahip oluyoruz. Materyal ve insani, işte ruhsal olarak da. Ama bütün bunların her biri Tanrı'nın bizlere sağladığı hediyelerdir. Ve buranın da içerisinden hatırlamak lazım ki biz bu ilişkilerin içerisinde mesela sevdiğimiz birini kaybettik, bir aile bireyini kaybettik. Buranın içerisinden bir değer görüyoruz, o insanları seviyoruz ve umursuyoruz. Bizim onları sevdiğimizden, umursamamızdan öte Tanrı onları sonsuz kat daha fazla seviyor ve daha da fazla umursuyor. Ve buranın içerisinden tekrar hatırlamak gerek ki imanlı olan kişi için umut etmemek için bir neden yok. Yani Tanrı'ya sığınıp, duada kalıp, Üzerimize düşen iyi bildiğimiz şeyleri yapmakta devam edip, o yolculukta hareket etmeye devam edip Rab'de umut etmemek için hiçbir nedenimiz yok. Çünkü kutsal kitapta mesela İncil'den bir örnek vermem gerekirse Tanrı'nın sözünde diyor ki siz Mesih İsa'ya iman edin, sen ve tüm ev halkın kurtulacaksın. Ve aynı zamanda Mesih İsa ile beraber çarmıha gerilirken iki tane haydutun, orada iki tane haydut da var. İkisi de Mesih İsa ile beraber çarmıha haça geriliyorlar ve ölmeden önce bir tanesi Mesih İsa'ya diyor ki İsa krallığına girdiğin zaman beni de hatırla. Belki birçok şeyi orada anlamıyor ama anladığı kadarıyla tövbe ederek, İsa'dan dileyerek onunla bir ilişkiye giriyor bir anlamda ve Mesih İsa oradaki merhametini gösteriyor ve diyor ki sana doğrusunu söyleyeyim, bugün benimle beraber cennette olacaksın. Ve bizim Azize Faustina gibi belli başlı azizlerin Tanrı'nın merhametiyle ilgili çok inanılmaz değerli, insanların düşüncesinden öte olan bazı açıklamaları, hikayeleri, sözleri var. Buranın içerisinden demek istediğim şu ki, imanlı olan biri için umut içerisinde sevinçle bu yolculukta hareket etmemek için hiçbir neden yok. Çünkü eğer sonuçta biz ebediyete sahip olabileceksek ve bu dünyada nasıl bazı şeylere Tanrı'nın verdiği hediyeler içerisinde sahip olabiliyorsak ve bunların değerini görebiliyorsak, eğer ebediyette bunlara sahip olabileceksek, bu da ancak zaten bizim doğru, iyi ve şu anki etki alanımız içerisinde zaten insanlara yardımcı olduğunu bildiğimiz, dokunabildiğini bildiğimiz o sevgiyi, o merhameti, Tanrı'nın erdemlerini kuşanarak hareket etmek dışarısında başka bir çare olmadığı gibi hayatta açık ara en, en değerli olan şey de zaten bu. Bunu fark ederek hareket etmek. Ama dünya işte insanın bu sevincini çalmaya çalışıyor. Sahte zenginliklerle, yanlış düşüncelerle, Tanrı'nın gerçekten umursamadığı, bazı yaptığın şeylerin hiç gerçekten bir anlamda bir değeri olmadığı, bu dünyanın bir amacının olmadığı, yanlış düşüncelerle, hakikate ters düşen şeylerle beraber insanın içerisinden bu sevinci çalmak istiyor. Fakat şöyle bir gerçek var. Ben bunları söylerken şunu da hatırlatmak istiyorum. Evet, cehennem diye bir yer gerçekten var. Ve orada gerçekten birçok insan da var ama Tanrı'nın merhametinin imanlılar ve onunla işbirliği yapanlar için nereye kadar uzandığını biz mesela bilmiyoruz. Ve bu bilemememizin içerisinden umut etmemek için hiçbir neden yok. Yani şu söz mesela, sen Tanrı'ya, Mesih İsa'ya iman et ve tüm ev halkın kurtulacaksın. Bu nereye kadar uzanıyor? Bunun bir denklemi yok bizde. Yani tam bir şekilde bilemiyoruz fakat şunu açıkça biliyoruz ki Tanrı herkesin kurtulmasını istiyor.
Tanrı sizin bu dünyada bütün insanların toplamının, bütün insanların sevgisinin toplamından daha fazla. Sadece bir insana olan sevgisi daha büyük. Yani biz bu dünyada insanları sahip olduğumuz ilişkiler içerisinde onunla beraber geçirdiğimiz zamanda işte birazcık çıkar içerisinden o benim için ne iyilik yaptı, bana nasıl bir sevgi gösterdi ve benzeri yönlerden yargılayarak bir sevgiye sahip olabiliyoruz. Fakat Tanrı insanların ebedi değerini görerek bu sevgiyle hareket ediyor. Bu sevgiyi insanlara karşılıksız bir şekilde, koşulsuz bir şekilde sunuyor. Bu yüzden her zaman Tanrı'da umuda sahip olabilmek, ona güvenmek, kahrolmaktan, İncil'de yazdığı üzere Tanrı'da umudu olmayanlar gibi yas tutmaktan, yani tabii ki biz yas tutuyoruz fakat Tanrı'da umudu olmayanlar gibi değil. Gerçeği bilmeyenler gibi değil. Umursamayanlar gibi değil. Çünkü umursamayanların gerçekten bir umudu yok. Onlar için her şey boş, hayatın bir amacı yok. Hakikat diye bir şey zaten ortada yok ve buranın içerisinden her şey göreceli ve depresyon, umutsuzluk, kahrolma, boşluk buradan zaten ortaya çıkıyor. Ama Rab diyor ki gerçeği gözünüzün önünde bulundurup sevinin. Çünkü sevinmemek için gerçekten bir neden yok ve dediğim gibi bu dünyanın arkasındaki karanlık, şeytan ve gerçekten var olan o kirli ruhlar, iblisler, bu dünyadaki kurdukları düzen içerisinden ve bu düzenle beraber sürekli belirli bir şey insanları aşılamaya çalışmakla bu umudunuzu, bu sevincinizi sizden almaya çalışıyor ve hani 1. Korintiler 13. bölümde Rabbin sözünde diyor ya, geriye kalan, kalıcı olan sadece iman, umut ve sevgi vardır ve bunların arasından en önemlisi sevgidir. Diyor ya, sevinç de zaten bunların birleşiminden doğan bir şey. İman, umut ve sevgi olduğu zaman bu başlı başına insanın içerisinde bir sevinç doğuruyor. İçinize bir sevinç yerleştiriyor ve ya bu tabii ki evet, sevdiğiniz birini kaybediyorsunuz ve yas tutuyorsunuz, üzülüyorsunuz bir süre. Çünkü gerçekten fiziksel bir ayrılık oluyor. Sevdiğiniz birini artık belki her gün görürken göremiyor hale geliyorsunuz. Onunla etkileşime geçemiyorsunuz dünyasal anlamda. Ama bu kendinizi kahretmek, hiçbir umut yok. Yapılabilecek hiçbir şey yok. Duamın bir karşılığı yok. İşte ben Tanrı'yı sevdim, onunla beraber işbirliği yaptım ama bundan sonra her şey karanlık gibi bir düşünce değil. Fakat gerçeği bilmekle beraber Tanrı'dan umutla, o sevinçle hareket etmek.
Ben birkaç tane buraya not almıştım ama o notlarımın dışarısında çok çok farklı yerlere gittim diye korkuyorum ama <laughs> tekrardan bir notlarıma bakayım kısa bir şekilde. Evet, aslında söyleyeceklerimin hepsi bu kadar gibi. Hı. Yani gerçeği görüyorsanız gerçekten sevinmemek için bir neden yok. Bu dünyada önümüze koyulan iyi şeyleri yapmamak için bir neden yok. Ve buranın içerisinden istikrarla hareket ettiğiniz zaman bunun karşılığını görmek kadar gerçekten de daha güzel bir şey yok bu dünyada. Bu yüzden bu sevgiyi korumak için kalbinizde mücadele edin, gözünüzde o hakikati bulundurun ki dünyanın bu işte dediğim gibi saldırıları içinizden bu çok ama çok değerli olan sevinci çalmasın. Ne kadar çok bu sevinci korumak için çabalarsanız o kadar çok içinizde her zaman sevinç yer ediyor ve bu sevinç de kötülükle karşılaştığınızda, zorluklarla karşılaştığınızda, biri size yanlış bir şey yaptığında doğru bir şekilde cevap verebilmek için içinizde bir güç, bir sarsılmazlık, bir huzur yaratıyor. Bu da çok önemli. Rabbim bizden dilediği üzere. Tamam. Dilim döndüğü kadarıyla bunun üzerine birazcık konuşmak istedim. Ama dediğim üzere başlangıçta bu soru cevap videosu olmadığı için kısa tutacağım. Eğer sadece bu konuyla ilgili olan sorularınız varsa bir iki tane soru alabilirim. Ama sadece bu konuyla ilgili, tamam. Daha sonra soru cevap videosu yaptığımızda başka sorulara da bakarız. Eğer varsa. Biraz alakalı, biraz değil ama yine de kısa cevap vermek istiyorum buna. Bir kardeş şöyle sormuş. Tanrı'nın inanmayanları cezalandırması sevgiye aykırı değil midir? Öncelikle inanmaktan ne anladığına bağlı olan bir konu bu. Yani inanmaktan kastın ne? Öylesine Tanrı var diye ikrar etmenin bunun kimseye bir faydası yok. Bu bizim için zaten inanmak değildir. Bu dünyada herkes bir şeye inanıyor. Daha önce aslında konuştuğumuz bir konu, o yüzden kısa tutacağım ama sen de bu dünyada bir şeylere inanıyorsun. Ama neye inandığın senin nasıl bir insan olduğunu belirliyor. Neye inandığın, planlarını, yaptığın şeyleri, düşüncelerini, mesela hakikatin bir değeri var mı? Sevginin bir değeri var mı? Doğru şeyleri bildiğin, vicdanında senin doğru olduğunu uyaran şeyleri peşinden gitmenin bir değeri var mı? Buranın içerisinden hakikati bilmenin başlı başına başka hiçbir şeyde olmayan içkin bir değeri var. Yani Tanrı'nın varlığı, ebedi dünyanın varlığı, bu dünyanın her şey olmadığı, erdemlerin gerçekten materyallerden üstün olduğu, bunlara inanmak her şey demek.
Ve Mesih İsa diyor ki hakikat benim. Yol, yaşam benim diyor. Diriliş benim. Buranın içerisinden bunu anlamak dediğim gibi öncelikle Tanrı'nın yaşamın kendisi olduğunu, her şeyi onun sağladığını, erdemlerin kaynağının o olduğunu, sevginin, anlayışın ondan geldiğini bilmeyi gerektiren bir şey. Diğer türlü eğer Tanrı sadece gökte tahta oturan, böyle elleri şu şekilde duran öylesine bir yargıçsa tabii ki bu inanmanın değerini anlamazsın. Daha doğrusu hakikati bilmekle beraber Mesih İsa'ya olan imanın değerini anlamazsın. Ama bunun için biraz çaba harcarsan, öylesine yüzeysel bir imandan ötesini görebilirsen bunun da değerini görebilirsin diye düşünüyorum. Tamam. Bugünkü canlı yayın bu kadardı. Aklınızda kalacaksa şu iki tane ayet üzerinden konuşmak istedim. Belki biraz düşündüğümden uzadı ama umarım birazcık olsun bu konuda kalbinizde hakikate yönelik bir şeyler canlanmıştır. Tamam. Daha sonradan tekrar görüşürüz. Soru cevap canlı yayını için haftaya büyük ihtimalle çarşamba günü olur ama bakalım. Tamam. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.